Bir transferi daha geride bıraktık. İyisiyle kötüsüyle. Ancak e, her zaman istekleriniz yerini bulmuyor. Çok da doğal. Her istediğiniz olmuyor. Ayrıca bazı isteklerimizin olmayışına alıştık biz. Ee, orada pek günahımız yok. Ama burada başkanımızdan, Abdurrahim Albayrak'tan, başkanlarımızdan, yönetimimizden övgüyle bahsetmek istiyorum bu konuda. Scout grubumuzdan ve de sportif direktör departmanımızdan hakikaten müthiş bir işbirliği içinde çalıştılar. Ellerinden geleninden fazlasını yaptılar. Gerek ekonomik olarak, gerek e, mesai olarak kolay değil. Saate karşı, zamana karşı limit, limit aşımı, paranız yok. Gelen gelirler çok az. E, bunlar kolay işler değil. E, <clears throat> benim verdiğim listenin aşağı yukarı büyük bir bölümü zaten yerine geldi. E gelmeyenlerle ilgili e, isteyene değil, gelmeyenin için gelmediğini sormak lazım. Onun için e, yani ben öylesini tercih ederim, bana değil. E, teşekkür ediyorum onlara. E, biz birçok şeyi sessiz, sakin, e, ileriye dönük e, düşünerek yapmaya çalışıyoruz. E, maçtan önce de söyledim. Mümkün olursa yakın bir zamanda e, listemi açıklayacağım. Temmuz, Ağustos transferi için söylüyorum. Herkes kağıdını, kalemini hazır etsin. Dikkatli not alsın. Çünkü transfer için zaman gerek. E bu zamanı da vermek lazım. Para gerek. Onun toparlanması lazım. Gerçi bazen para da yetmez, zaman da yetmez. Başka şeyler gerekir. Allah ondan da geri koymasın bizi. Ee, ama e, bugün baktığımızda Mustafa'yı uzun zamandır istiyorduk transfer için. Muhammed'i. Sağ bek Yedin bizim için önemli bir transfer oldu. Kendisini sıfır alıp yirmi yedi yaşında en yaşlımız o. Bir defa daha evvel bu felsefemi söylemiştim size.